Selamünaleyküm arkadaşlar. Ufak bir aradan sonra tekrardan sizlerleyiz. Aslanlar gidiyor. Balık avı şöleni var, balık avı. Karabataklar iş başında. Şu ses çok güzel arkadaşlar ya. Kurbağaların sesleri. Vallahi arkadaşlar bizim köpekleri salınca bir daha bulabilirsen aşk olsun. Vurup gidiyorlar. O tarafa doğru gitti Börü'yle annesi yok. Diğer zaten Paşa Pusat dayı ne tarafta onlara hiç görmedim. Bir saldım. Kurt kuzu salana kadar fırlayıp gittiler. Aşağı bölgeye mi geçtiler, neye geçtiler onu da tam bilmiyorum. Lakin arkadaşlar birçoğunuz bilirsiniz yani burada ekinler vardı. Ve baraj yavaş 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 geldi. Şu an komple neredeyse yani bizim ekinler komple gitti. Yani şu deponun olduğu yer bizim ekinlerdi arkadaşlar. Komple artık suyun altında kaldı. Bu taraf yine Çerkezler köyüne ait. Şuradaki köye ait. Yine aşağı tarafta ekinler vardı. Bu taraf Beybükü tarafına ait. O taraf da gitti yani tamamen artık. Hani biraz var ama belli bir seviyeye geldikten sonra şu an zaten buğdayların üstleri artık. Yani buğdaylar su çekilse bile bu saatten sonra artık oradaki buğdayların hiçbir önemi yok. Üst tarafta var. Şimdi Karacaören'in tarafında var arkadaşlar ama Yavaş yavaş artık oralara da çıkmaya başladı. Bu saatten sonra bunun dönüşü olmaz. Anladığımız kadarıyla artık bu sene burayı dolduracaklar. Tabi her geçen günde yani bayağı bir artarak geliyor. Diğer önceki videolardan bilirsiniz nerelerdeydi, ta nerelere geldi. Hatta biz ATV ile ben şuradan kenardan doğru gidiyordum ki biz buraya giriyorduk arkadaşlar. Ya arkadaşlar şimdi tabi bilemeyiz. Yürürlük nasıl, nasıl işleniyor, arka planını bilmiyoruz işin gerçeği. Daha önce bunun açıklamasını yaptım mı onu da işin gerçeği tam hatırlamıyorum ama onlar bizim köpekler mi? Leyleklermiş lan. Köpekler nerede? Allah, köpekler gözükmüyor arkadaşlar. İnşallah birilerine bir sıkıntı yapmazlar. Yani yazık günah arkadaşlar. Bu kadar ekinin suyun altında kalması gerçekten yazık günah. Yani diyecek çok fazla bir söz yok. Tabii yine diyorum, suyun olması iyi bir şey. Evet. Ha, geliyor lan. Aferin. Hepsi geliyor. Hepsi öbür tarafa gitmiş. Ha gel. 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 Kurt kız elinden gelse arkadaşlar şeyleri de yiyecek. Yani kuşlara falan saldırıyor hiç. Şuradan çıkışta güzel bir görüntü olabilir. Ne yapıyor lan bunlar? Dayı da gözüktü.
Köpek boğmaya gidiyorlar arkadaşlar karşı köylere. Eğer denk getirirse afı yok. En azından köye gitmemişler. Bırak şu yaşlı kurdu da göstereyim. <laughs> Dede yorgun yetişemiyor ama arkadaşlar. Yine de elinden geleni yapıyor. Aslanım onları yalnız bırakmıyor yani. Kızım geldin mi? Haydi. Balık bile tutar bunlar, balık. Yani arkadaşlar dediğimi hani anlıyorsunuz ne demek istediğimi. Hani yine diyorum ben yürürlüğü bilmiyorum. Yani neden doldurma kararı aldıklarını da bilmiyorum. Ama ya madem doldurulacaktı, ekinler biçildikten sonra doldurulsa çok iyi olabilirdi. Yani böyle bir sanki bir garezine yapılıyormuş gibi yapıldı. Hani gerçekten çiftçinin böyle belini bükmek için yapılan bir durum. Ha şöyle bir şey. Eyvah, kim lan bunlar? Aradan adamla geliyor. İnşallah köpekler sıkıntı yapmaz. Gel. Dayı. Neyse arkadaşlar biz şu tarafa doğru gidelim. Adamlara da bir sıkıntı yapmasın.
Çünkü köpeklerin hepsi yani böyle, bunlar da öyle aşırı bir adamcılık yok arkadaşlar ama hani hepsi bir oldukları zaman bir de eğer ki böyle taş maş atarsalar, çomak falan varsa ellerinde dayak, sıkıntı yapıyorlar. Hepsi bir olunca. Evet, böyle yine bir koku aldı gidiyor mermi gibi. Ya bununla bir canlı gördükleri zaman geri fidesi olmuyor arkadaşlar. Her neyse, konudan konuya geçiyoruz biraz. Bir türlü anlatamadık. Dediğim gibi arkadaşlar, yani ben doğru bir şey olduğunu düşünmüyorum. Ama tabii DSİ kendi adına haklı. Yani şöyle, normalde burayı ekmek yasak arkadaşlar. Burası DSİ'nin kendine ait yer. Zamanında köylülere, yani buranın sahipleri önceden, yani tapusu var mıydı? Muhtemelen yoktu ama köylülere aitmiş. Köylülere belli bir para veriyor. Diyor ki ben burayı baraj yapacağım. Siz buradan çıkın. Ben burayı da, o zaman köylüler kabul ediyor. Ve burası baraj oluyor arkadaşlar. Haliyle de barajı doldurması, boşaltması, azaltması veya hani o tabi biraz o şeyle de alakalı bir durum. Yağış, doğanın size sunduğu suyla da alakalı bir durum. Bu sene Allah'a şükür yağışlar bol olduğu için biraz böyle oldu. Yani bütün dere, akmayan derelerden su akıyor. Çok şükür Allah'a. Tabii ki de suyun olması önemli geleceğimiz açısından. Lakin yani en azından bir şey gösterilebilirdi arkadaşlar. Hani böyle biraz daha böyle hani zaman tanınabilirdi. Yani adam madem ekmiş hani ki bakın geçen sene bunu yapsalar kimse bir şey diyemezdi. Kimsenin de bir şey demeye hakkı yoktu. Ben kendi adıma konuşmuyorum. Ben karşı taraftaki adamlar için konuşuyorum. Yani onlardan para toplandı arkadaşlar bir de, yani belli bir para toplandı. Hani bir nevi arazi onlara kiralandı. Bilerek bir de böyle bir bu sene hani onun üstüne böyle suyun gelmesi tabii adamları ister istemez haliyle yıpratmıştır yani. Neyse, yapacağım bir şey yok. Bizlik bir şey yok arkadaşlar. Bizim bir dönüm yerimiz vardı burada. Bizim köylünün, yani köylünün derken bizim köyden kaç kişi ekmiştir? Atıyorum 10 kişi, 20. Yani bizim toplamda köye ait burada 10-15 dönümlük bir yer vardı yani. 15 kişi ekti desek herkese biz parselledik birer dönüm birer dönüm. Herkesin bizim köyden birer dönüm. Bizim de yani köyün toplam 15-20 dönüm bir ekini gitmiştir. Ama karşı tarafta olsun, diğer taraflarda olsun yani Çok büyük bir zarar var arkadaşlar ekin konusunda. Tabii ki de buğday da bizim için o da bir nimet arkadaşlar. Yani o da önemli bir şey yani. Ekmek olmayınca sofrada bir şey yiyemiyoruz yani. Ekmek de önemli, suyun önemli olduğu kadar. Yine diyorum hani ekin biçildikten sonra, hani ekin kalktıktan sonra vatandaşa şu denilebilirdi. Kardeşim ben burayı dolduracağım veya daha öncesinde biz bu sene burayı doldurmayı düşünüyoruz. Bakın ekmeyin. Sonra ekinimiz buğdayın altında kaldı falan filan diye de boşa zarar etmeyin. Buraya da ekilen hadi çıkacak arkadaşlar, bir tohum ekiyorsun, bir tohumdan 50 tane tohum oluyor mesela. Hadi ben alınacak olaya geçtim yani. Hadi samanını buğdayını alamadık ama bir de ekilirken yapılan bir masraf var. Hani ciddi paralar yani, sadece adam 60 dönüm yer ekmiş, 100 milyar masrafım vardı yani. Buğdayıydı, ektirmesiydi, ondan sonra tohumuydu, ilacıydı diyerek. 100 bin lira sadece onun 60 dönüm eken yerini. Burada kaç dönümlük yer gitmiş oldu arkadaşlar. Yani hesabını siz yapın burada şey yapın. Bir de buranın karşı tarafın kiralanırken sadece köylülerden 1 trilyon, yani bizim şu an güncel paramızda 1 milyon para toplandığını söylemişlerdi yani. 1 milyon sadece bakın ekilenden hariç, yani o zarar giden zarardan hariç ekstradan köylünün sırtından çıkan şey. Yani çok büyük bir zarar var. Biraz doğru bulmuyorum ben bu işi. En azından DS diyebiliriz. Ben yine diyorum. Bakın arkadaşlar burası DS'nin, yani DS'nin barajı. DS ister doldurur ister boşaltır. O onun kendi bileceği bir şey. Yani adam zaten buraya hani ek demiyor arkadaşlar. Burası onun kendi toprağı yani, hani kendine ait bir yer. Sen risk alıp ekiyorsun. Ektikten sonra da tabii ki de böyle sonuçlara katlanmak zorundasın bir nevi ama göz göre göre bunu yapılabilir miydi? Onu da ben tam bilmiyorum. Tabii ilk kez köylerin başına gelen bir olay değil bu herhalde. Daha önce de buğdaylar çok kez suyun altında kaldığını biliyorum. Biraz da köylünün dikkat etmesi gerekiyordu ki bakın baraj arkadaşlar, barajın eski yeri ta burası. Belli oluyor zaten nerelere kadar çıktığını. Daha nereden baksanız yani bu baraj eğer full dolduracaksalar yani şu, aşağı yukarı 7-8 metre daha yükselmesi lazım. Hani şu şekilde bakın barajın şu yüksekliği 7-8 metre var daha. Belki de daha fazladır. Yani ne kadar bir su birikeceğini de siz hesabını yapın yani. Ta nerelerde bakın şuradan daha karşıdan daha net oluyor arkadaşlar. Şu an daha baraj hiç gelmedi bile yani. Ta barajın çıktığı yer burası. Dalgaların ne açtığını. Bir ara köylüler korkuyordu arkadaşlar. Yani ben bilmiyorum bu barajın en ilerisinde bir kota yok mu, bir şey yok mu ben anlamadım. Yani gerçekten bizim çocukluğumuzda şu kenar köydekiler bakın.
Bazılarının evlerini bile yutmuştu yani. Bakın. Ta koyun altına gelmişti su. Yine buradaki şeyler yine aynı bakın. Taşı yolun içindeydi yani. Bazılarının bahçelerine kadar su girmişti. Artık köylüler korkuyordu yani bizim çukluğumuzda, benim hatırladığım. İşte köy barajın altında kalacak falan filan diye. Normalde benim bildiğim barajlarda bir kota oluyor. Oraya kadar dolduruyorlar. Yani köydekilere böyle yerleşim alanındaki zarar görecek evleri ona göre ayarlıyorlar. Bilmiyorum, enteresan bir kotası var demek ki bu barajın. Hatta biz çocukken korkuyorduk arkadaşlar. Yani bizim köy ta nerede? Yani bizim köye gelmesinin imkanı yok da. Biz bilmiyoruz tabii lan, acaba diyorduk hani çocukken biz lan bu baraj çok dolarsa bizim köyde yutar mı falan filan diyorduk arkadaşlar. Yani öyle bir çocukken bir korkumuz vardı da. Yani bizim köye gelmesinin imkanı bile yok tabii. Öyle bir şey. Bizim köy şeyin altında kalırsa, hani öyle bir şey suyun altında kalırsa Vezirköprü Samsun komple suyun altında kalır yani bunun önündeki iller, ilçeler. Öyle korkuyorduk. Şimdi diyeceksiniz Emre kardeşim balık yok mu burada diye. Balık var arkadaşlar ama balık şu an yasak biliyorsunuz. Yumurta bırakma döneminde olduğu için ben de çok aslında yani avlanmasını doğru bulmuyorum. Şöyle yani bu dönemde tabii ki de sen bir balık yiyeceğim derken aslında belki de 60 tane, 70 tane, 100 tane balığın geleceğini yok etmiş oluyoruz aslında. Şu an doğru bir şekilde doğru değil arkadaşlar avlanması. Ama işte insan da canı çekiyor bazen. Yani bir tane de şimdi aşırı kaçak olup da aşırı avlayanlar da hani haliyle oluyor. Ama bir tane falan böyle yani adamın canı çekmiş, tutmuş, yemiş. Yani özellikle erkek olduğu zaman çok da sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Ama yine de doğru değil yani şu zamanda. Tabii haliyle aşağı inen insanları da cezbediyor biraz. Şu an balıklar ekinleri çok seviyor biliyorsunuz sazan. Kenara geliyorlar arkadaşlar yumurtlamak için. Yayın falan hiç gelmiyor ama sazan çok geliyor arkadaşlar. Kenara kadar çıkıyor bazıları yumurta bırakmak için. Çok da oldukça iri yani 5-6 kilo 10 kiloluk balıklar var. Şu an bilmiyorum durulmuş ama bir hafta öncesinde bayağı balıkları biz atlarken gezerken suyun üstüne falan görüyorduk yani. Balık da var. Tabii suyun gelmesi aslında evet manzara olarak güzel bir manzara oluşturacak bizim için. Yani ben suyu gelsin. Ben barajı seviyorum. Suyu seviyorum. Görünüşü çok güzel arkadaşlar. Yine yasak kalktığı zaman balık tutması bizim için kolay olacak. Ara tekne turu yapabiliriz yani. Gezebiliriz. Macera için güzel bir yer arkadaşlar burası. Macera isteyen için tabii. Barajın gelmesi ayrı bir güzellik tabii ki de.
Yani şurada bir ufaktan bir yatak olsa şu sesle bence uyulur yani. Çok da rahatsız etmiyor. Aksine böyle bir fon müziği gibi geliyor arkadaşlar. Doğayı seven insan için güzel bir burada bir fon müziği var kurbağaların oluşturduğu şu anda. Muhtemelen kurbağalar da çiftleşme döneminde oldukları için onlar da fazlasıyla bir ses yapıyorlar. Evet. Barajın son görüntüsü şu anda burada bu. Bakın daha üst tarafları tam basmadı arkadaşlar. Üst taraflarda da şey var ama şey çoktan çürüdü bile. Bakın buğday çürüyor. Hani oraya su girmemiş gibi görünüyor ama aslında oralar hep altları su. Bakın çürümeye başladı artık, gitti yani. Şurası da Karacaören'in arazisi. Oraya tam daha çıkmadı ama buğdaylar alttan artık yavaş yavaş şey almaya başlamıştır yani. Tabi arabalar da gelip gidiyor biraz. Şunlar neymiş ya? Karabatak mı? Ne yapıyor lan onlar orada? Herhalde suyun içinde kanatlarını kurutuyor arkadaşlar. Şuralarda balık mı atlıyor ya? Karabatakla da yaşıyor vallahi. Arkadaşlar şu arada bir şeyler var ama balık mı onu tam anlayamıyorum. Tam gözükmüyor. Kurbağa mı? Oraya bir karıştırıyorlar da. Lan şu arada bir şeyler var.
Herhalde kurbağa. Şuraya geldi. O ne lan orada? Tabi balıkları izlemesi keyifli oluyor arkadaşlar da. O arada bir şey var. Artık kurbağala mıdır nedir tam bilmiyorum arkadaşlar ama bir ortalığı karıştırmıyor değiller yani. Fakat kurbağa o kadar dalga yapamaz. Ya su, o ne suyun içindeki? Hadi bakalım görecek miyiz? Nereye denk geliyor? Şöyle geleceğiz biraz. Orada mı? Odaklamayı bırak dostum. Şu arada mı lan? Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. İnşallah başka videolarda görüşmek dileğiyle diyorum. Size her zaman olduğu gibi en güvenilir yere Allah'a emanet olun. Kendinize bakın. Hoşça kalın.